Kur'an-ı Kerim'de bir ayet var. Kıyamet Suresinin on üçüncü ayeti. Yünebbeul insânı yevmeizin bimâ kaddeme ve ahar diyor. O gün diyor size onu neden tercih ettiniz de ötekini tercih etmediniz diye sorulacaktır diyor ayet. Kıyamet Suresinin on üçüncü ayeti. Şimdi burada bu Roger Penrose ve Stuart Hameroff'un yapmış olduğu çalışmalarda nöronlar arasındaki nanotüplerde geçmiş, şimdiki zaman ve gelecek kayıtlıdır. Sen onlardan seçiyorsun. Orada var, duruyor. Yani istikbal de orada var. Yani senin yarın ne yapacağın beyninde var. Sen seçip yapıyorsun. Onun için sen mesul oluyorsun yaptığından. Seçmesen mesul olmazsın. Eğer kadere razı olursan kederden kurtulursun. Kadere razı olursan kederden kurtulursun.
Anneannemin lafıdır. Çok severim.
Bakın İsra suresinin on üçüncü ayetinde diyor ki biz sizin kaderinizi omuzlarınıza yükledik diyor. Oradan alacaksın, seçeceksin. Yani şimdi elinde sizin bir iPad vardır. Bu iPad'de yazarsın, çizersin, yere atarsın, kırarsın, bana verirsin, ötekine verirsin. O ihtimaller orada var. Ve yarın ne yapacağın orada var. Orada bütün milyonlarca, milyarlarca ihtimaller oraya belirlenmiş. Sen düşüncenle o demin bahsettim ya, bir buçuk trilyon yüz milyar hücrenin kendi aralarında saniyede on üzeri on altı işlem bölü saniye. Yani saniyede o kadar işlem yaparak hangisini yapayım, onu mu yapayım, simit mi yiyeyim, çay mı içeyim, kahve mi içeyim, çilek mi yiyeyim, kiraz mı yiyeyim, elma yiyeyim, armut mu yiyeyim, hangisini yiyeyim, hangisini soframa koyayım, koyayım diye o demin bahsetmiş olduğumuz o kadar hücre on üzeri on altı, on üzeri on altı işlem bölü saniye hızında tartışır tartışır tak bir tanesini seçer. Yani siz bana bir soru sorarken icabında milyonlarca soru içerisinden seçerken beyninizde bunlar ortaya çıkmaktadır. Yani beyinde onlar var. Sen onu çıkartamıyorsan, ortaya koyamıyorsan o senin problemin. Unutmaz, beyin unutmaz. Ama ne olacak? Bakın unutmamak için, bakın öğrenmek başka şeydir, bilmek başka şeydir, anlamak başka şeydir. Anlarsan unutmazsın. Anlarsan unutmazsın. Şimdi bakın öğrenirsin, hatta öğrendiğini anlatırsın da. Ama öğrenmek başka şey, e, bilmek başka şey, anlamak başka şey.